Evet, selamünaleyküm. Mobile Legends Bang Bang'in 8. yıl kutlamalarında bildiğiniz gibi Akai'nin bedava alabileceğimiz bir tane epik kostümü geldi. Bayağı da güzel bir kostüm. Bu etkinliği nasıl alacağız? Monopoly oynayarak açıkçası eğlenceli bir etkinlik olmuş. Hemen şu etkinliğin detaylarına bir hızlıca bakalım. Etkinlik detaylarına geçmeden önce göstermek istediğim bir şey var. Önümüzdeki ayın 14'ünde görmüş olduğunuz gibi 70 tane zar vermekte Mobile Legends Bang Bang. Bu 70 tane zar tahminen görevin %60'ını tamamlayacaktır. %40'lık kısmını ise sizin günlük girip çevirmeniz gerekiyor. Yani aşağı yukarı günlük en fazla 5 dakikanızı alacaktır bu görevi yapmak. Zaten görevde eğlenceli Monopoly oynarmışçasına görevi tamamlayacağız ve bununla beraber etkinliğin içinde ekstra oyunlar bulunmakta. Oyunların bulunduğu karelere de denk gelirsek ekstra olarak onları da gösteririm. Hemen gelelim soru işareti kısmına. Önemli maddelerden bir tanesi 5. madde. Sanatçı seviyen ne kadar yüksek olursa o kadar hızlı 8. yıl dönümü takas jetonları elde edersin. Sanatçı seviyeni bir an önce yükseltmeye bak ve 8. yıl dönümü kostümlerine hızlıca kavuş demiş. Burada sanatçı diye bahsettiği şeyler görmüş olduğunuz gibi tahta üzerindeki kurbağa, ne bileyim panda, ne bileyim domuzcuk, bunları oyun sanatçı diye hitap etmekte. 6. maddede önemli gibi görmüş olduğunuz gibi maç atmakla ilgili görevler sıralı, klasik ve kulüp modlarında tamamlanabilir demiş. Az sonra görevleri göstereceğim, zaten oyun oynama falan görevleri var. Bunları hızlıca kulüp modunda oynayarak tamamlayabilirsiniz. Etkinliğin genel kuralları 7 tane maddesi var. Önemli madde bu 2 tane olanıydı. Şimdi gelelim ilk olarak etkinliğin mağazasına bakmaya. Akai'nin epik kostümü görmüş olduğunuz gibi 55.000 parça, birazcık fazla gözüküyor olabilir. Ama ben sadece 2 günlük görevleri yaparak toplamda 1780 parça biriktirdim. Yani zaten kahraman seviyelerini arttırdığımızda günlük aşağı yukarı 5000-6000 parça kadar alabileceğimizi düşünüyorum. Bununla birlikte tahminen o parçalarla beraber bu marketteki her şeyi alabiliriz diye tahmin ediyorum. Tek yapmanız gereken girip günlük görevleri yapıp ekstra zar çevirmek. Zaten önümüzdeki ayın 14'ünde 70 tane zar alacağımız için orada kahraman seviyelerini çok fazla yükselteceğimiz için tahminen bu kostümü rahatlıkla alabileceğiz diye düşünüyorum. Akai kostümün hemen yan tarafında yine 8. yıla özel bir tane emojimiz var. Onun yan tarafında hemen de şu şekilde görmüş olduğunuz gibi güzel bir doğuş efekti bulunmakta. Bununla beraber 8. yıl kutlamalarının özel yine bir tane emülasyon efekti var. Hemen ona da bakalım. O da gayet güzel gözüküyor. Hemen yan tarafında güzel bir çerçevemiz var. Hemen ona da bir bakalım. Çerçeve de gayet güzel gözüküyor. Şirin bir çerçeve olmuş. Hemen yan tarafına da 1500 parçaya ne varmış? Yılbaşı dönümü pastası var. Bunu karizma puanı için kullanacağız tahminen. Hemen alt tarafında ise 8. yıl dönümü hediye paketi bulunmakta. Onda da verdiği hediyeler bunlar görmüş olduğunuz gibi. Hemen onun yan tarafında da bir tane öldürme bildirim var. Ona da bir bakalım. Gayet o da şirin bir öldürme efekti olmuş. Şimdi gelelim etkinlik mağazasının diğer ödüller kısmına. Bunları zaten biliyorsunuzdur.
Koleksiyoner etkinliğinde zaten giriş ekranında gözüküyor ya adam böyle sapsarı. Onun 8. yıl dönümüne özel getirmiş oldukları benzer bir şey. Ama şöyle bir kayda var, görmüş olduğunuz gibi bunlar 30 günlük, 7 günlük ve 3 günlük verilmekte. Bunları Mobile Legends Bang Bang keşke sınırsız süre alabileceğimiz bir tanesini koysaymış. Ve şimdi gelelim görevler kısmına bakmaya. Görevler kısmı günlük görevler ve mücadele görevler olarak ikiye ayrılıyor. Günlük görevlerde ise günlük 3 maç at, oyuna giriş yap ve günlük 1 maç at diye görevler bulunmakta. Mücadele kısmında ise haftalık 30 zar kullan, haftalık 50 zar kullan, haftalık 10 maç at, haftalık 20 maç at, haftalık 10 zar kullan şeklinde görevler bulunmakta. Ve gelelim son olarak kahraman ustalığı kısmına. Kahraman ustalığı kısmında görmüş olduğunuz gibi bu sanatçıları tek tek aktif etmeniz gerekiyor. Benim tavsiyem ilk başta her birini açınız, ondan sonra seviyelerini sırayla yükseltmeye başlayınız. Bu sayede çok hızlı bir biçimde parça kazanabiliyorsunuz. Benim aşağı yukarı şu anki parça kazanma sayım günlük 648 tane. Yani bir tanesini alıp paso onu yükseltmeyin derim. 5 tanesini alıp 5 tanesini sırayla yükselttiğinizde normalde bir tanesini yükselttiğinizden çok daha fazla parça alabileceksinizdir. Ve şimdi gelelim en zevkli tarafına, oyunu biraz oynamaya. Benim şu anda 2 tane zarım var. Günlük giriş görevlerini yapmıştım, o zarları kullanmıştım. Şimdi bu kalan 2 tane zar hakkımı hep beraber bir çevirelim. Hemen bir tanesini yuvarlayalım. Zar animasyonu da gayet güzel. Bana 3 geldi. Nereye gelecek bir bakalım. Kahraman seviyesini yükseltme geldi. Ben en son şurada kurbağada kalmışım galiba. Pardon, tavşancı yükseltmişim. En son geriye kaldı domuzcuğu yükseltme ve domuzcuğumuzu ikinci seviyeye alalım. Şimdi gelin bir tane daha zarımız kaldı. Hemen onu da kullanalım. Kaç gelecek? 6 geldi. Şanslıyız. Bileklerimiz sağlanmış. Nereye gelecek? Soru işareti kısmına mı? Yine kahraman yükseltmeye denk geldi. Hemen baştan başlayayım. Pandanın seviyesini bir tane daha yükselteyim. Onun da seviyesi 3. seviyeye yükselttik. Görmüş olduğunuz gibi 2 zar attık. Daha demin 600 kusurlardaydı. Şu anda 800 kusurlara dayıyoruz. Yani 2 zara direkten yüzlük olduk gibi. Allah bereket versin. Bu sayede sadece günlük girerek günlük görevleri yapsanız bile tahminen bu görevi başarıyla halledebilirsiniz. Zaten anlattığım gibi ayın 14'ünde 70 tane açıkça zar alacağız. O zaten 70 zarla bu görevin en azından %60'ını tamamlayabiliriz diye düşünüyorum. Günlük görevleri de yaparak kalan kısmını sizler halledebilirsiniz. Evet, A'dan Z'ye Mobile Legends Bang Bang'in getirmiş olduğu 8. yıl dönümü etkinliği bu şekildeydi. Monopoly oynayarak Akai'nin kostümünü bedava bir biçimde alabiliyoruz. Sadece günlük giriş yaparak zaten zarları çevirseniz etkinliğin %40'ı tamamlanıyor. Bununla beraber kalan %60'lık kısmını zaten Mobile Legends Bang Bang önümüzdeki ayın 14'ünde 70 tane zar veriyor. O zarlarla tahminen %60'lık kısmını tamamlayabileceksiniz rahat rahat. O bakımdan en azından oyuna giriş yaparak günlük bir 10 dakikanızı ayırarak buradan Akai'nin Epic kostümünü bedavaya alabilirsiniz. Artı bir direkten koleksiyoner puanı kazanmış olursunuz. Zaten bununla beraber önümüzdeki zamanlarda da Kagura'nın kostümünü bedavaya alabileceğiz. Bunun efektlerini daha önceki videolarımda göstermiştim. Gayet o da güzel bir kostüm. Mobile Legends Bang Bang'in getirmiş olduğu 8. yıl dönümü etkinlikleriyle ilgili Monopoly oyunu sizlerce nasıl? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kendinize dikkat eyleyiniz. Allah'a emanetsiniz. Şimdiden Akai kostümünüz hayırlı olsun. Sayonara.